Biricik iyi ki geldik spora. Bayağı salmıştı bu ara farkındaysan. Yok ben salmamıştım. E ama yok artık. Ne işi var şimdi onun burada? <laughs> Dur. Dur ben Olay gidip gelsin. öğreneyim mi? Ne işi var acaba? Serra. Yani bir şekilde hayatımızın her noktasına girmeyi beceriyorsun Serra'cığım yapıyorsun bunu? Sen Fresh'te mi çalışmaya başladın yoksa? Evet. Ay ne diyorsun? E, hayırlı olsun o zaman. Sağ olun. Müşteri hizmetlerimesin demek. Yazık. Niye yazık? Zordur yani bizleri... en yani Fresh müşterilerini memnun edebilmek. Zor insanlarız biz. İki günde kaçarsan şaşırmam yani. Kaçmam, kaçmam. Burak, senin kaşına ne oldu? Yaralanmış bir şey olmuş, düştün mü? Yok yok, öyle önemli bir şey yok. Selim'le boks esnasında birazcık sert geldi de o yüzden böyle oldu işte, açıldı birazcık. Aa, Selim mi yaptı gerçekten? Bilerek olmadı ya. Yanlışlıkla oldu yani. Yanlışlıkla oldu. Öyle öfke kriziyle falan alakası yok değil mi? <laughs> ne bileyim ben yani? Ay, öfke krizi ne ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Ya biz lisedeyken öfke kontrol krizi yaşıyordu. Hatta raporu falan var teşhis konulmuş öyle. Ne güzel bitmişti çocuğun belası. Yine mi çıktı yani? Ne oldu? Biri mi tetikledi acaba? Niye başa dönüyor şu an? Ferda bundan sonra. Ne yaptınız? Selam. Selam. Ben girişleri yaptım. Al sen de bu listedeklerin kartlarını hazır çıkar. Tamam. Selim Bey. Efendim. Sizin üyelik yenilemesi kredi kartınızdan otomatik olarak yapıldı. Tamam teşekkür ederim. görüşürüz. Burak Bey, e, sizin kredi kartınız yetersiz bakiye olduğu için onay vermedi. Başka kartınız varsa. Başka bir kartım var ama şu an yanımda olmayabilir. Aslında bunun da onay vermesi gerekiyordu. Yani Burak Egemen ve yetersiz kart bakiyesi. Ben hiç meç edemedim şu an bunu. <gülüyor> <gülüyor> sistem hatası olmuş olabilir. Bugün birkaç kez daha başımıza geldi. Ben bir bakayım, Burak Bey'i haberdar ederim. Sağ ol. Evet, süper kahraman. Burak Bey ne haber? İdare ediyoruz işte. Oğlum dün seni kaç kere aradım, niye açmıyorsun telefonları? İşim vardı. İşim vardı. Ne işim vardı? İşim vardı. Senin seraların mahallesine taşınacağın saçmalığı konuşuluyor ama ben pek inanmadım tabii. Ne inanmadın bakalım? Söyle biz de inanmayalım. Selim. Benim taşınacağımı duymuştu onu söylüyordu. Aa. Burak yoksa sen de mi boğaz çocuğu oluyorsun? Yok artık oralarda boğulurum ben. Serra'nın mahallesine taşınıyorum. <laughs> Bu iyiydi. <laughs> ne oldu komik mi? Yine ne çakallık peşindesin. Ay düşünsenize mahalle buran partileri inliyormuş popüler bir yer oluyormuş falan. <laughs> Çok iyi oldu gerçekten. Gerçekten bayağı komiksiniz ha valla. Burak ne oluyor? Sen ciddisin. Ben şaka yapıyorsun sandım. Hayır canım ciddiyim. Şaka falan yapmıyorum. Ya babam işte bu trafik kazasından sonra dedi ki ya Ankara'da kalacaksın dedi. Ya da sana beş kuruş para vermem dedi. Ben de resti çektiğim İstanbul'a geri döndüm. Adam gerçekten dediğini yaptı yani. Beş kuruş para vermiyor. Şu an Metele'ye kurşun atıyorum. İğrenç bir otelde kalıyorum. Dedim bu kadar kötü bir otelde kalacağım. En azından ufak tefek bir ev tutayım diye düşündüm ben de. Ay Burak inanmıyorum. Çok feci bir şeymiş bu. Oğlum sen bana niye bunu söylemedin? Her şeyden en geç benim haberim oluyor ya. Ne bileyim ya öyle bir sebebi yok. Söylemek istemedim. Yok olmaz böyle. Bebekteki evde beraber kalırız. Ha yok ben rahat edemem dersen otelde bir oda ayarlayayım sana. Yok yok hiç gerek yok gerçekten yani. Kendi başımın çaresine ben bir kendim bakayım ya. Sağ olasın. Parasızım ama gururluyum diyorsun yani. <laughs> Aynen. Kıskanç ve sinsiyim demiyorum en azından. bir şey dedi şimdi bu. Ben bir bakayım şuna. <laughs> ah, yeni biri çalışmaya başlamış kafede. Ha, o kızın yerine gelmiştir. O kızın ne oldu ki? Yakında buranın başına gelecek şey oldu. Kullanma süresi doldu. Senden çıkmazdı hani. Sırrım sende saklıydı falan. O ne demek ya? E sen hemen yetiştirmişsin Selim'e sizin mahalleye taşınacağımı. Ben kimseye bir şey söylemedim ya. Sen söylemediysen kim söyledi? E ne bileyim Burak? Ne işin var senin bu saatte burada? Biz barbarla bir şeyler içtik. Barbaros'tan öğrenmiş olabilir. Barbaros kim? Bizim mahallenin fahri muhtarı diyelim. Yani bilmediği hiçbir şey yok. E tamam, bunun Selim'le ne ilgisi var? Arkadaş olmuşlar. Selim'in Barbaros diye bir arkadaşı var ve benim bundan haberim yok yani. He? Oğlum niye öyle apar topar gidiyorsun? Bir dinlesene. Ya bırak o geri zekalıları ne dinleyeceğim? Hani insan üzülür yani. Bunlar üzülecekleri yere dalga geçiyorlar. Onlar şaka yaptılar. Abartma sen de. Sarı... Rica etsem Burak'la baş başa bırakır mısın bizi? Özel bir şey konuşacağım mı? Pardon. Boş ver, boş ver. ne oldu onu anlat. Çok bir şey işte. Masada anlattığım kadarı yani. Başka bir şey yok. Peki senin bu bahsettiğin evi kim buldu? Serra. Serra mı? Serra senin özel durumunu biliyor yani. Biliyordu. Sağ olsun bayağı da destek oldu yani. Olmasaydı ben bu kadar kolay atlatamazdım. Diyorsun. Siz ne zamandan beri bu kadar samimi oldunuz ya? Samimi demeyelim de daha çok dert ortağı değil. Dert ortağı. Güzel. Ayrıca... Burak cidden o mahalleye taşındıysa kesin altın o Serra vardır. <laughs> Saçmalama yani... ...Serra sevmiyor ki Burak'ı, hiç sevmiyor. Serra var ya... ...kahraman olmak için elinden gelen her şeyi yapar. Egosunu böyle besliyor kızımız. Burak'ı bataklıktan çekip çıkarmak için böyle adımını atmıştır. Fakirin halinden fakir anlar klişesiyle kandırmıştır çocuğu. Kesin görürsün. Kesin. Doğru. Cidden i̇şte yapmıştı. Efendim anne. <laughs> ciddi misin? Hallettin mi? Atıldı yani okuldan. Bitti gitti. Anneciğim teşekkür ederim. Çok sağ ol. Öpüyorum. <laughs> oh be. Bil bakalım ne oldu? Ne oldu? Annem Zeynep'i okuldan attırdı. Ne? <laughs> Akran şiddeti diye bir gerçeğimiz var tatlısı. Ve Zeynep benim zayıflığımı kullanarak bana şiddet uyguladı. Yani görülmese de. Hak etti. Çok hak etti. Biricik sanki biraz ileri gitmişsin yani yazık oldu kıza. Ben bana yapılanı asla unutmam tatlısı. Ve karşılıksız bırakmam. O burada da sinsi ve kıskanç lafını yedireceğim. だ Sürpriz. Günaydın. Elin nasıl oldu? İyiydi şu. Ne yaparken kesin Selim? Niye soruyorsun? Ben seni merak edemez mi? Neden sorduğunu çok iyi biliyorum bir için. Seni neden bu kadar çok seviyorum biliyor musun? Çünkü Hı. ikimiz de ailelerimizin defol ürünleriyiz. Onları memnun etmek için uğraştıkça, yırtındıkça patinaj çekiyoruz. Kendimizi bir türlü beğendiremiyoruz onlara. kimizde de kaybetmeyi, sevilmemeyi, onaylanmamayı, istenmeme gibi korkularımızı sırt çantamıza doldurup yeni güne başlıyoruz. Ben Ben o çantayı taşıyamıyorum artık. Çok zor gelmeye başladım. Ben de. Ben de çok yoruldum. <laughs> Selim. Sen bana her ne kadar kötüsün desen de, beni o o kadına benzetsen de. abartmadım tamam. ben ama Ben böyle lafın gelişi söyledim onu. Ben seni çok seviyorum. Seni gerçekten çok seviyorum seni. Keşke sen de beni sevebilsin. Keşke belli düzelebilsem ama... ...böyle olmuyor işte. Tamam, gel. görüşürüz Selim. Selim. Neredesin oğlum? Sen telefonunu da arıyorum, açmıyorsun. Yine ne yaptım abi ya? Sen bir şey yapmadın. Bu sefer sana bir şey yaptılar. O ne demek? <laughs> Arka arkaya okulun güvenlik kameraları ile ilgili problem çıkınca... ...okulun güvenlik şirketiyle bir çalışma başlattık. Ee? Yani... ...bazı güvenlik elemanları para karşılığı bazı şeyleri göz yummuşlar. Yani? Senin statik notun sisteme yanlış girildiği için de eksi değilmiş. Bir tarafından değiştirildiği için öyleymiş. Kim peki bunu yapan? Burak. dün için kusura bakmayın ben o yani o an böyle sinirle ne dediğimi bilemedim biraz fazla ileri gittim galiba. Yeni mi aklın başına geldi? Dansız kaldın herhalde. Al işte. Burak! Gel. Neden yaptın? Ne yaptım lan ne bağırıyorsun? Statik notumu neden değiştirdin? Ah! Yeni bir Zeynep vakası. Ne biçim arkadaşsın lan sen? Oğlum görüntülerim var. Sana yardım eden güvenlik görevlisinin yazılı itirafı var lan. Neden? Ne varsa var lan. Yaptım ne var? Yaptım. Aa, aa! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak dur bırak. Sen yaptın! Ben seni Selim. kardeşim sanmıştım oğlum! Kardeşim sanmıştım! Selim yapma yapma! Boğuluyor çocuk ya! Selim bıraksana! Selim! Gel ne bakıyorsunuz yardım Metin ayırsanıza! da. Selim! sanmıştım. Mecbur etmez misin? Al, senin olsun. İyi anlaşırsınız. Allah topunuzun belasını versin. Selim. Ne? Özür dilerim. Ne özür? Neden kavga ettiğimizi yeni öğrendim. Öyle mi? Ben de inanamadım duyunca. Tabii. Sen düşünmüşsündür. Selim haksız yere kavga çıkarıp ...buraya yere sermiştir. Buna inanmışsındır ama haksız olduğunu öğrenince şaşırmışsındır tabii. Selim, Tamam haklısın. Özür dilerim. Özür falan bittiyse ben gidebilir miyim? Hayır. Konuşacağız çünkü. Bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Tükettik her şeyi sence. Sen tüketmiş olabilirsin. Ama ben daha anlatmaya yeni başlayacağım. <laughs> Selim tamam bak en yakın arkadaşının kazığıyla sarsılmış olabilirsin ki bir dinlesen. Ya Serra, benim öğretmenimmiş gibi konuşma. Sürekli eleştirme beni. Ben daralıyorum. Daralıyorsun. Evet, daralıyorum. Ne zamandan beri? Bir süredir. <laughs> tamam. Ben kapatıyorum o zaman konuyu. Sen ne yapacağını iyi bilirsin zaten. Aynen öyle. Böyle mi konuşacağız yani? Ne dersen beni tersleyecek misin? Biz yapamıyoruz Sara. Olmuyor, beceremiyoruz. Sen beni sürekli eleştiriyorsun. Beni sevdiğini bana söylemek yerine... ...sevgini gösterdiğini ima ediyorsun. Ama o kadar köşelisin ki bunu yaparken bile... ...yaparken beni kalp kırıyorsun. Elle tutulur hiçbir tarafım yok yani. Ben öyle bir şey söylemedim. Ya ne dedin o zaman? Daha açık söyle. Bizden olmayacağım. Ne ben sana yetebilirim, ne sen bana yetebilirsin. Son sözüm bu mu yani? Sen Amerika'ya gittiğini bile Onur abiden öğreniyorum. Bir de karşıma geçmiş dürüstlük dersi veriyorsun bana. Efendim değil.